Merhaba. Medeni insan profili çizerken asla ihmal edilmemesi gereken temel özelliklerden birisi olarak zarafet ve nezaketin yaşamı ne kadar güzelleştirdiği konusunda hemfikir olduğumuzu sanıyorum. Zarif insanlarla konuşmanın, onları dinlemenin ne eşsiz bir tadı vardır, öyle değil mi? Onların girdikleri mekanlar birdenbire sanki bambaşka bir iklime bürünür. Çocukla çocuk, büyükle büyük olmayı en iyi onlar becerirler. Çevrelerinde bulunan kişilere adeta muhteşem bir sanat eseriymiş gibi davranırlar. Sosyal yaşamın her noktasında oturmaları, kalkmaları, yemeleri, içmeleri, misafirlikleri, ev sahiplikleri, konuşmaları, susmaları, hatta hatta reddedişleri bile güzeldir. Gelin şimdi birine olumsuz yanıt vermek zorunda kalırsanız nasıl zarifçe reddedebilirsiniz? Birkaç cümle kuralım. Üzülerek davetinize katılamayacağımı söylemek istiyorum. Zamanımın biraz daha geniş olmasını isterdim ama mümkün değil. Güzel davetinizde beni de aranızda görmek isteyişiniz beni çok mutlu etti ama maalesef o güne verilmiş bir sözüm var. Lütfen beni mazur görün. Unutmayın, gülümseme etkili bir iletişimin en güçlü anahtarıdır.